Galatasaray'da yaprak dökümü ve yeni bir dönemin ayak sesleri. Galatasaray'da sular durulmuyor. Sarı Kırmızılılarda bir yandan ayrılık rüzgarları eserken diğer yandan yeni sezon için iddialı bir kadro kurma çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Davinson Sanchez'e elveda demek zor olacak. Geçtiğimiz sezon Tottenham'dan transfer edilen Davinson Sanchez performansıyla taraftarın sevgilisi olmuştu. Savunmada adeta bir duvar ören Kolombiyalı stoper Real Madrid'in bile dikkatini çekmişti. Ancak gelen son haberler Sanchez'in rekor bir bonservis bedeliyle Avrupa'ya dönebileceğini gösteriyor. Serie A ve Bundesliga'dan bazı kulüplerin Sanchez'i yakından takip ettiği söyleniyor. Galatasaray yönetimi her ne kadar yıldız oyuncuyu satmak istemese de gelecek cazip bir teklife hayır demek zor olabilir. Carlos Cuesta'da büyük hayal kırıklığı. Devre arasında büyük umutlarla transfer edilen Carlos Cuesta ise tam bir fiyasko oldu. 8 milyon euroya alınan Kolombiyalı stoper beklentileri karşılayamadı ve eleştiri oklarının hedefi oldu. Yönetimin Cuesta için en az 5 milyon euro bonservis bedeli belirlediği ve Güney Amerika'dan gelecek teklifleri değerlendireceği söyleniyor. Bu Galatasaray için yarım dönemde 3 milyon euroluk bir zarar anlamına geliyor. Yorumcu Alper Öcal bu transfer için Galatasaray kendi ayağına sıktı yorumunu yaptı. Serge Aurier'den kötü haber. Geçtiğimiz sezon devre arasında Sacha Boey'un yerini doldurması için transfer edilen Serge Aurier de Galatasaray'a beklenen katkıyı sağlayamadı. Afrika Kupası'ndan sakat dönen fil dişili oyuncu bir türlü form tutamadı. Sözleşmesi sona eren 32 yaşındaki oyuncu kulüp bulamayınca futbolu bırakma kararı aldı ve antrenörlük eğitimi almaya başladı. Kerem Demirbay'a sürpriz talip. Bu sezon fazla forma şansı bulamayan Kerem Demirbay'ın da takımdan ayrılması gündemde. Deneyimli orta sahaya Süper Lig'den Samsunspor talip oldu. Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım'ın Kerem'i çok istediği ve oyuncunun kabul etmesi halinde Galatasaray'ın transfere izin vereceği belirtiliyor. Muslera'nın yerine kim gelecek? Galatasaray'da asıl büyük değişim ise kalede yaşanacak gibi görünüyor. 14 yıldır sarı kırmızılı formayı terleten ve artık futbolu bırakmaya hazırlanan Fernando Muslera'nın yerine kimin geçeceği merak konusu. Yönetim şimdiden 4 kaleciyle ilgileniyor. Lucas Perri, daha önce Galatasaray'da kaleci antrenörlüğü yapan Taffarel'in de önerdiği Lyon'un başarılı file bekçisi. Inaki Pena, Barcelona'dan ayrılmaya hazırlanan ve daha önce Galatasaray'da forma giymiş tecrübeli kaleci. Konstantinos Tzolakis, Yunan futbolunun son yıldızlarından Olympiakos'un genç kalecisi. Jonas Urbig, Bayern Münih'in geleceğin yıldızı olarak gördüğü ancak kiralık olarak göndermeyi düşündüğü genç kaleci. Yeni bir omurga inşa ediliyor. Yorumcu Serdar Ali Çelikler, Galatasaray'ın yeni sezonda başarılı olabilmesi için bir kaleci, bir sol stoper ve bir ön libero transferi yapması gerektiğini söyledi. Çelikler, Muslera, Abdülkerim ve Torreira'nın yerini dolduracak ya da onlardan daha iyi oyuncular alınmalı dedi. Galatasaray'ın eski başkanı Faruk Süren'in de dediği gibi takımın omurgası iyi olursa yaşlanmazsın. Barış Alper ve Yunus Akgün'e övgü. Çelikler, Okan Buruk'un Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün'den aldığı katkıya da dikkat çekti. Barış Alper'in Avrupa'da 40 milyon euro etmeyeceğini, Yunus'un ise Leicester City'de tutunamayacağını belirten Çelikler, Ancak Okan Buruk ikisinden de büyük katkı aldı dedi. Milan'ın yıldızı Emerson Royal hakkında açıklama. Geçtiğimiz transfer döneminde Galatasaray'ın gündemine gelen ancak sakatlığı nedeniyle transferi gerçekleşmeyen Emerson Royal'in babası transfer iddialarıyla ilgili açıklama yaptı. Emerson Zulu Galatasaray ile somut bir görüşme olmadığını ve transferin gerçekleşeceğine inanmadıklarını söyledi. Bakalım Galatasaray yeni sezonda nasıl bir kadro ile mücadele edecek? Ayrılıklar, yeni transferler ve heyecan dolu bir sezon bizi bekliyor.